Anneannemizin doğum günü arkadaşlar. <gasps> Gerçekten bu ne?
Sürprizi söyleme.
Heh, alo. Rüya kulağımın dibinde bağırıyorsun.
Baba yavaşım.
Göremez.
Çok yakındayız şu an.
Oho.
Ali biraz çabuk olun ya. Çok sessiz olun.
Ya neredesin? Yardım etsene ya. Kido.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi diyorsunuz ki siz arabada ne yapıyorsunuz? Arabada ne yaptığımızı hemen söyleyeyim.
Doğum gününü kutlayacağız anneannemin.
Evet, anneannemizin doğum günü arkadaşlar. Şimdi önce bir pastaneye uğrayacağız. Küçük böyle pastalar var ya, tekli.
Şeyde var mıdır? Küçük suda var mıdır?
Bilmiyorum ki, olabilir, evet, oradan da fırın var.
Fırın var ya orada bir tane.
Oradaki pastaneden alabiliriz, yukarıdan alabiliriz.
Anne şarkı açsana.
Durması nerede müsaitse oradan alacağız. Bu arada arkadaşlar videoyu başlamadan önce hemen şu anda şurada bir kalp butonu olacak, like butonu olacak.
Hadi şarkı aç.
Bize bir like atarsanız seviniriz.
<laughs>
Şu an kemerimi bağlamayı unuttum. Rüya kemerini bağla, çabuk çabuk çabuk.
Anne de bir arkadaşlarla konuş.
Ay pardon, arabaya vurdum, çok kötü. Arkadaşlar kemerleri arabaya biner binmez takmayı sakın ama sakın unutmayın. Ay üstü açsana Ali ya, çok ışıksız.
Evet üstü açsana. Arkadaşlar üstü açalım mı?
Üstü derken camı açsın. Bir dakika. Hiç senin yüzün görünmüyor. Arkadaşlar annem var ya şok geçirecek görünce pastayı. Çünkü bence beklemiyor bizden böyle bir sürpriz şu anda. Rüya kemerini hala takmadan ötüyor kemer.
<laughs>
Hadi tak bakalım, tak bakalım.
Anne dur ya.
Ya dur ya, olur mu arkadaşlar? Rüya arabaya biner binmez tek söylediği bir şey var. Anne şarkı açar mısın?
Bekliyorum.
Hiçbir zaman durmuyor. Her zaman şarkı istiyor arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar. Hadi Rüya gel bakalım, maskeyi taktın mı? Neyli pasta alacağız? Bence çilekli ve muzlu alalım. Anneannen öyle çok seviyor.
Hayır. Hayır.
Ama onu çok seviyor.
Anne benim istediğim anlamı.
Onun istediğini alalım. Çünkü anneciğim onun sevdiği önemli. Arkadaşlar haksız mıyım?
Anne bunu alabilir miyim?
Bu ne Rüya, daha neler? Arkadaşlar pastanenin önünde park edecek yer bulamadığımız için mecburen başka büyük bir marketin pastane bölümünden alacağız. Değil mi Rüyoş?
Anne hamburger yiyelim mi?
Yok artık, daha neler. Anneannene yemeğe gidiyoruz zaten. Ama pastayı görünce sürprize bayılacak.
Ay bak.
Ha arkadaşlar markete gel. Rüya maskeni çek Rüya. Dur babanı bekleyelim mi? Arkadaşlar şimdi Ali'yi bekleyeceğiz. Markete geldik ama Ali'nin bankada bir işi var.
Anne oyuncakçıya bir girelim mi?
Oyuncakçıda ne yapacağız? Ya buraya her geldiğimizde oyuncakçıya girmek zorunda mıyız ya? Pastalara bakalım o sırada biz Rüya.
Nerede ki falan?
Ay o kaktüsler çok fena. Oraya değil, gel gel şu tarafa bakalım, şu taraftakilere. Arkadaşlar bir de şu tarafta bir pasta börek reyonu var. Oradan bakarız.
Bir dakika büyük çikolata gördüm.
Nasıl büyük çikolata? Hep çikolata da aklım fikrin. <gasps> Gerçekten bu ne? Abi arkadaşlar bu ne? Ben bu Nutella'ya bayılıyorum, kocaman.
<laughs> Ben bunu bir günde bitiririm.
Rüya gerçekten ha. Bir resmini çekeyim mi onunla beraber?
Hayır hayır anne hayır.
Allah aşkına gel ne olur gel. Gel gel hadi gel gel gel. Arkadaşlar Rüya'yı çekeceğim. Arkadaşlar.
Anne versene ben tutayım ne oldu?
Tut hadi, tut kendini tut. Çevir kal.
Evet arkadaşlar şimdi neredeki reyonda?
Şu taraf pasta börek reyonu.
Tamam hemen gidiyoruz.
Bekle beni.
Bu arada maske <laughs> Alma ya anne alma.
Beni bekle. Arkada kaldım. Arkada kaldım. Pasta var mı burada? Pasta göremiyorum.
Pastalar nerede?
Orada pasta var ama küçük, bir dakika dur, anneannen arıyor galiba ya.
Ama onları almayalım. Anneanne bir dakika sürprizi söyleme.
İnanmıyorum. Heh. Alo. Ne canım?
Başka bir şey. Buradaki pastalar küçük arkadaşlar. Gelin göstereyim. Bakın.
Oreo'lu var. Galiba Oreo. Şurada çilekli bir tane var. Güzelmiş. Şurada böyleler var. Şurada küçük şeyler var, ekler. Böyle biz bunlardan almayız diye düşünüyorum. Çünkü bunlar küçük. Çünkü dayımlar da gelecek oraya. Yani Tarık dayımlar, Sedat dayımlar falan. Onlar da geleceği için yani biz büyük bir pasta seçmeliyiz. Şu olur mu? Şöyle gösterdim ben arkadaşlara.
Arkadaşlar bakın şöyle bir pasta var şurada.
Şurada arkada, en arkada bir tane pasta var.
Bilmiyorum ki o da olabilir.
Bilmiyorum ama bence buradan almayalım. Çok küçük bir paket.
Küçük mü bilmiyorum.
Bütün dayımlar da.
Şunu alabiliriz aslında. Niye ki?
Hayır, bence şeyi alalım bak şunu.
Ya Rüya çikolatalı sevmiyor. Önemli olan onun sevdiğini almamız.
Yani bence şu çilekli falan karışık olan o.
Onun içi neyli ama onu bilmiyoruz ve ne zaman çıkmış.
Ablaya söylesene.
Bir dakika, o biraz fazla büyük olabilir bizim için ama.
Arkadaşlar bir tane şurada var. Bakın şu.
Şu büyük pasta ne kadar? O biraz büyük bir bence.
Yani şu, hayır, şu renkli olan. Evet, o neyle?
Gerçek değil mi? Aa, inanmıyorum. Maket pastaymış arkadaşlar.
Aa, o zaman bence buradan almayalım.
O zaman başka bir yere bakacağız. Evet.
Şeyden, modadan alalım.
Oraya bakalım hadi gel. Yapacak bir şey yok.
Ya şurada da şeyler var. Oraya.
Zaten diğer pastanenin önünden tekrar geçmek zorunda kalacağız.
Aa.
Belki oraya bakarız, bilmiyorum.
Bir de üç kuruşlarını oradan da alabilirim.
Arkadaşlar evet, başka pastaneye gitsek hiç fena olmayacak. Dur dur devam et, dur devam et sen.
Anne ne olur ya, sahil.
Arkadaşlar mecburen markete geçeceğiz. Başka bir pastaneye gideceğiz. Orada bulamadık pasta. Rüya gel bu tarafa. Yok ilerideki pastaneden bakarız. Arkadaşlar öbür pastaneye gitmekten vazgeçtik.
Modadan vazgeçti, buradan alalım.
Çünkü buradaki modada galiba güzel pastalar var.
Aa, moda da güzel. Dondurma ama pasta yoktur.
İşte burada olmayabilir.
Şurada.
Ver bak.
Ama çok güzel değil mi anne? Anne biraz bir tane alsana bana.
Aa, burada çok güzel makaronlar var. Ya Rüya şimdi bunlardan almıyorum.
Bunlar pasta dondurma, pasta dondurma bak.
Bekle. Bunlar pasta dondurma.
Orada öyle.
Arkadaşlar şunlara bakın. Çok güzel gözüküyor.
Anne bir baksana.
Rüya.
Bir tane şuradan makarna alsana.
Tamam, bir tane makaron alabilirsin.
İki tane. <laughs>
Ama pasta yok. Ali.
Anne ne olur?
Zaten öbür yerden geçeceğiz ya. İstersen oraya bakalım. Öbür pastane var mı burada?
Anne biraz makarna alsam. Biraz makarna alsam.
Tamam, bir tane makaron alabilirsin.
Hayır, bir tane de biraz.
Bir tane alabilirsin.
Oraya bak.
Pasta alacağız ya. Bir bakalım Rüyacığım. Geç bakalım.
Güzel pastalar var burada.
Bence buradan almayalım Ali.
Şu güzel değil mi?
Ben bunları beğenmedim açıkçası.
Şu baksana.
Yok ya, bence gidelim öbür pastaneye Rüya, gel.
Şey alacaktım onu.
Tamam, öbür pastaneden alırız, olur mu? Arkadaşlar ya hiç güzel pasta bulamadık. Daha doğrusu aradığımız çilekli muzlu böyle beyaz meyveli pastayı bulamadık yani.
Şuna binesim geldi. Sen baba sırtına gidin, ben onunla giderim.
Rüya daha neler. Martı binmekten ben çok korkuyorum arkadaşlar. Atla arabaya Rüya. Martı'ya binmekten.
Atla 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 atla.
Atla. Arkadaşlar burada da bulamadık. Gidip başka pastaneye bakacağız. Yani duramadığımız pastanenin önünde belki bu sefer dururuz diye düşünüyorum.
Ay yanıyor.
Şimdi bir de ben bineyim arabaya. Bu sefer buluruz diye düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah, çünkü orada her zaman genelde pasta oluyor. Neyse hadi bakalım devam.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi başka bir şeye geldik. Pastaneye. Hadi gel. Burada bizim bir tane her zaman geldiğimiz bir tane fırın pastane gibi bir şey var arkadaşlar. Oradan bakacağız Rüya'yla.
Ay tamam.
Koş babanın yanına. Babam burada zaten. Koş. Şimdi buradan bakacağız arkadaşlar. Belki burada pasta vardır. Aa, var gerçekten.
Evet, pastalar burada.
Evet gel. Merhaba. Muzlu çilekli pasta var mı?
Çilekli yok, muzlu var bakın.
O muzlu mu? Beyaz mı içi?
Anne böyle üstünde şey olanları
Beyaz çikolata mı?
Beyaz, tam beyaz değil böyle ya.
sevmiyorum.
Çikolatayla beyaz karışıktır kreması.
Ha, arkadaşlar böyle bir pasta bulduk. Bunu alalım mı Rüya? Bir tane şunu al.
Anne ben ek istiyorum.
Tamam, sana bir dilim ek alalım.
Hayır, bir dilim de X değil.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Tamam.
Ek ne ya?
Ay çok güzel bence. Ama bu yılbaşı konseptine benziyor pasta Rüya. Mum da alalım.
Ek ne kızım, ek?
Ay çok güzel şeyler var.
Anne 10 tane kırsa.
Ha, iki tane ek al şimdi sen Rüyacığım. Rüya kendine tabii ki bir tane de ekler alıyor.
Biraz ek
Arkadaşlar o kadar güneş var ki göremiyorum. Neyse pastamızı alalım, ondan sonra çıkalım.
aşağı.
Evet arkadaşlar, pastamızı aldık. Pasta arkada. Çantamda yanıma çakmak da getirmiştim. Şimdi evin girişinde gizlice pastayı yakacağız, mumlarını. Mum da koydu.
Aa, maske uçtu gitti. <laughs> Şuraya kafa takmıştım, uçtu gitti.
Ne olsun, kenara koy anneciğim. Uçları, pastanın mumlarını yakacağız. Çatapatını yakacağız arkadaşlar.
Çatapat vardı. Anne çatapat büyük mü çatapat?
Evet onu da aldım. Ya uzun.
Böyle alev şeyli.
Uzun.
Anne ısınmazdı.
Evet, niye ki?
Şey mi? Böyle elinde tutup böyle fışkıran mı?
Hayır, onlardan değil, korkmasın diye.
Ha, onu zannettim.
Normal pastanın üzerine koyuluyor ya.
Ha tamam, anladım anladım.
Ay, bu arada pastanın üzerindeki konsept sanki yılbaşı konseptine benziyor arkadaşlar.
Evet ama ya aslında o pastayı yılbaşında eğer anneannemin doğum günü olursa yılbaşında.
Yılbaşında değil ki. Ama yılbaşında kendi kendimize öyle yılbaşı pastası yapabiliriz mesela.
Yılbaşı kutlu olsun.
Şey, kalıplardan mesela.
Şey yapabiliriz mesela. Yılbaşı kutlu olsun.
Rüya kulağımın dibinde bağırıyorsun.
Baba yavaş bak, anlar araba sesinden.
Yok yok görmez çünkü o mutfak tarafında iş yapıyor.
Kızım araba benzini ses yapmıyor ki motor.
Bizi hayatta görmez. Bizim arabadan ses çıkmıyor.
Ben ne bileyim araba sesi.
Bir de arka tarafta olacağı için arkadaşlar, bir dakika ben şu camı kapatayım.
Yatak odasında da olabilir çünkü bana şey dedi, kızım ben yatak odasında çamaşır toplarım dedi.
Arabanın,
Ben ona aradık yani. Çamaşır topladık yani.
hayır, en çok mutfakta dolanıyor arkadaşlar.
Genelde mutfakta dönüyor, mutfak.
Mutfakta olduğu zaman da zaten bizi görme ihtimali sıfır, yok değil.
Betüş mü bu?
Biz de o bizi görmeden pastanın mumlarını yakacağız. Bizi göremez.
Çok yakındayız şu an.
Oho, bu taş ne ya?
Tamam dur bir dakika. Ali şuraya park et ki görmesin ağaçların oraya. Arkadaşlar burada bir tane büyük bir incir ağacı var. Burada bizi hayatta göremez.
Burada arkadaşlar bizim kumrumuz oldu artık.
Dur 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 dur. Hadi hemen pastayı açalım. Hadi durun çantamı alayım bir saniye.
Evet.
Ali pastayı buraya alsana sen. Bir mumları yakalım arkadaşlar, çok heyecanlı.
Tamam yakarız orada kapıda.
Kapıda mı yakalım? Tamam. Biraz garip tutuyor olabilirim bunu ama Rüya bekle bir dakika, açacağım şimdi sana kapıyı. Bir dakika bekle. Gel gel gel. Şurada yakalım, şurada yakalım. Dur.
Ama bagajı açsana, bagajda.
Dur dur dur. Hayır bagajlı burada yapabiliriz.
Şunu şuraya koy.
Bir saniye. Şunu kenara koy. Ali kenarda dur.
Şunu tut bakayım, şunu tut.
Ali sen mumu yak. İstersen kamerayı tut biz yakalım ya da sen yak sonra pastayı bana ver, tamam mı?
Dur.
Çok heyecanlıyım şu an.
Tamam bir yakayım da. Bir saniye biraz bekleyin.
Aynı şey gibi olmadı arkadaşlar. Dayımın da kanalı var. Onun anne doğum gününü kutlamıştık ama korona olduğu için ben gelemedim.
Evet. Evet anneciğim.
Ses olurdu bu arada çok.
Tamam
Bir saniye
Çiğ köfte
sessiz ol.
bantlarını sökeyim de.
kokusu geldi burada.
Tamam tamam. Her yerin camları açık.
Cam perdeler kapalı, perdeler.
Uyuyor olabilir.
Klimayı yaktıysa klima var. Klima yanmışsa.
Evet, bir de arkadaşlar
Şurada bir tane kaldı, bir dakika.
Zannetmiyorum. Belki de uzanmıştır.
çiğ köfte gibi kokuyor.
Benim tırnaklarım da yok ya, zor açıyorum.
Neyse bir
Ver ben açayım.
Heh, tamam.
şey olmaz. Açıldı. Heh, çabuk şeyi al, şeyi al.
Tırnaklarımı gerçekten.
Çabuk mumları çıkart babana ver.
Şimdi onları getir, en son kutuyu atacağım.
Bunu bir hazırlayayım bir dakika.
Bunları bir açalım. Ali biraz çabuk olun ya. Hiç acele etmiyorsunuz.
Çok olun ya.
Tam iki tane ver.
Ay pasta çok güzel.
İki tane.
Kar gibi. Kış bu konsept.
Bir dakika, bu düşüyor ya.
Nasıl ya?
Öyle koysan da bir şey olmaz.
Bu yanarsa düşer ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir dakika.
Bir dakika sarıyı al bakayım.
Bence kapının önünde yapacağız. Kapının önünde yapmamız lazım.
Arkadaşlar bir dakika, kapı kapalı, buraya doğru gelebilirsiniz.
Az var, az var.
Ali, Ali gelin gelin. Kapı kapalı görmez bizi, gelin. Rüzgardan yakamayız zaten. Gelin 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 gelin.
Allah düşüyor. İçinde mi kalsın, dışarı çıkartayım mı?
Arkadaşlar dışarı çıkar çıkar. Arkadaşlar mumu çok sessiz olun.
Bir dakika. Rüya neredesin? Yardım etsene ya.
Ay.
Bak bunun altı yumuşak. Düşebilir ha.
Yavaş yavaş Ali ya. Çok ses yapıyorsunuz.
Düşebilir.
Anne dur ben kapıyı çalayım mı yaktığın anda?
Hayır hayır bir dakika durun arkadaşlar. Bu niye bu kadar yumuşak Ali? Arkadaşlar var ya. Dur.
Bunları sonra yakalım bence.
Onları nasıl sonra yakacağız?
Şimdi yakarsak söner şimdi yakarsak.
Ay Rüya sürpriz var ya, deli gibi olacak.
Bence ben bir bana bak. Bence ben kapıyı çalayım. Sonra sen bunları yak direkt yapalım.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Ali gel Ali gelsene.
Nasıl gidecek bu adamın
Duyacak ya. Pastanın mumları eriyor, çağırsana sessizce.
Bir kapıyı çalayım.
Yalnız mum eriyor, mum eriyor. Bassana zile.
Çabuk bas bas bas.
Zile çal, zile çal. Zile çal.
Kapıyı açınca bağırıyoruz.
Anne biziz.
İyi ki
Ki doğdun
anne.
Aa!
İyi ki doğdun anne.
Teşekkür ederim.
Hadi yak yak.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ya sormayın, çok sevindim ya.
Anne ben tutayım
Mutlu yıllar
Çok mutlu ettiniz beni.
Bir dakika dur, şurada yakacağız ama dur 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 dur.
sana. Eyvah, dikkat edin suratınıza gelmesin.
Ya akşam oldu dedim bunlar yarın gelecekler
Anneanne.
Dur Rüyacığım
herhalde.
Korkuyorum anneanne.
ya.
Anneanne.
Allah!
Ellerime geliyor.
Wow!
Çabuk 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 çabuk, her yere geliyor. Anne dur yüzümüze bir dakika sönene kadar bekleyeceğiz arkadaşlar.
Tamam.
Bu
Çok
Evet.
çatafattan aşırı kork.
teşekkür ederim.
O sönmez.
Elim yandı, bir dakika dur dur dur.
Ben tutayım o zaman.
Dikkat et.
Hadi bir daha ya.
Arkadaşlar elime geldi çatafatın şeyi.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bir dakika. Anneciğim doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Anne
Hiç tahmin etmedim.
Teşekkür Yok, ben
Yok.
doğum günün kutlu olsun.
akşam olunca tahmin etmedim.
Rüya ile dedik ki küçük bir tane pasta alalım, sonra bunu almaya geldik.
Tamam, çok teşekkür ederim.
O kadar çok yer gezdik ki pasta bulamadık.
Anne ver yakalım yakalım.
Gel.
Yakalım, resim çekelim arkadaşlar.
Aa, bana
Arkadaşlar aslında biz gidip başka bir yerden pasta bakacaktık ama hiçbir yerde pasta bulamadık. O biliyor arkadaşlar, o kadar çok pasta aradık ki.
Rüya ne yapıyorsun kızım?
Ben yakayım mı
bir daha.
Ama yeter, mum pastaya damlamasın kızım.
Rüya?
Ya ben
Rüyacığım ben yakayım mı?
Dur şunu alayım bir saniye, şunu alalım.
yakacağım ben.
Arkadaşlar Rüya illaki... Rüyacığım birazcık kızmış olabiliriz.
Rüya mı üfleyecek? Rüya mı üfleyecek?
Bilmiyorum ki.
Evet ben
Ne?
Ay bir resim çektirelim.
Anne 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 ya.
Anne gel bir resim çektirelim.
Ben tutacağım ben.
Çok teşekkür ederim.
Bir dakika şöyle dışarıya çağırın.
Çok sağ olun.
Gel anne. Bir saniye.
Çok teşekkür ederim.
Hadi üflerken bir resim çektirelim bu arada. Bir dakika üflemeyin. Durun durun durun. Hadi bakalım o zaman son.
Anam bunlar benim.
İçeride beraber üfleyelim.
İçeri geçiyoruz.
Gel Rüya. Arkadaşlar anneme sürprize gelmiştik. Bu Rüya'nın fikriydi aslında. Oo, yemekler. Hadi o zaman son kez burada üfle bakalım.
Oo.
Bir dilek tut. Bir dakika arkadaşlar. Doğum gününde her zaman pastasını üflerken birileri dilek tutar. Rüya, anneanne dileğini tutsun. Sen de tut hadi.
Tamam.
Hepimiz Tutuyorum.
İlk önce Hayır, ilk önce ben.
Tamam, ilk önce sen tut. Tutuyorum ben. Ben de tutayım mı? Tamam, ben de içimden dilek tutuyorum. O zaman 3'ten geriye sayıyoruz ve üflüyoruz, tamam mı? Tuttunuz mu? Tuttum. 3, 2, 1. Üfle. Yalnız bütün hepsini ben üfledim pastanın.
Yalnız alkışlayacağım ama ben alkışlayamıyorum.
Ben alkışlıyorum o zaman. Nasıl sürprizi, doğru söyle anne.
Vallahi şaşırdım, beklemiyordum geç oldu artık diye.
Ay harikaydı valla. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, pastanın üstü full Hindistan cevizi yalnız, bakar mısınız? Neyse. Hadi o zaman arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz bu küçük sürprizimizi de sizinle paylaşalım dedik. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı unutmayın, olur mu? Videonun başından beri bu ana kadar izlediyseniz mutlaka yorumda atın. Hatta şurada bir yerde böyle bir tuş var, like tuşu. Like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Rüya açlıktan bayılıyor. Şimdi gideceğiz bu annemin güzel yemeklerinden birazdan afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar.
Anne
Hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Belki pastayı keserken çekerim diyeceğim ama biraz zor gibi gözüküyor.
Ya.
Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.